Bugün size erken detaylı ultrasonografiden bahsedeceğim. Erken detaylı ultrasonografiyi gebeliğin on bir ila on dördüncü haftalarında yapıyoruz. Ne veriyor bize? bir. Bebekte erken dönemde kısa zamanda anatomik bir problem var mı? Ana yapıları, el, ayak oluşumu, kafa ve omurga oluşumu veya diğer organların ana basic oluşumları ile ilgili bir problem var mı? Kısacası fiziksel bir sıkıntı var mı oluşumunda onu anlıyoruz. İkincisi, gebelik içeride plasentası, suyu, yerleşim yeri, bu konuyla ilgili herhangi bir problem var mı yok mu onu anlıyoruz. Ve bize asıl önemli olarak da bebekte kromozomal bazı hastalıkların olup olmadığıyla ilgili çok güzel ipuçları veriyor bu on bir on dördüncü hafta yapılan ultrasonografi. Şu anda bizim camiamızda o kadar değerli bir ultrasonografi ki, çünkü gelişen ultrasonlarla ve iyi bir gözle ve alışkanlıklarla şu anda çok erken dönemde pek çok hastalığın tanısını bu şekilde koymamız mümkün olabiliyor. Özellikle kromozomal hastalıklarla ilgili vermiş olduğu belirteçler, herkesin çok duyduğu ense kalınlığı, bebeğin burun kemiğinin olup olmaması veya kalbe giden kan akımları, böbrek genişlikleri gibi, e, yapıların gelişimine bakarak bebekte kromozomal bir hastalık olma ihtimali nedir? Ee, bizim bunu yok etmemiz için, yani var mıdır yok mudur? Bu ihtimali netleştirmek için hangi testi yapmalıyız? İkili test mi yapmalıyız? Yoksa D N A testlerinden mi faydalanmalıyız? Yoksa girişimsel bazı yöntemlerle tanı testlerine mi yönelmeliyiz? Biz bütün bunları bu ultrasonografi sayesinde karar veriyoruz. Hepinize önerim, eğer mümkünse etrafınızda bir riskli gebelik uzmanı, perinatolog varsa on bir on dördüncü haftadaki erken detaylı ultrasonografinizi yaptırmanızdır.